Yasin. Vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira âbâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn. İnnâ cealnâ fî a'nâqihim aqlâlen fehiye ilel ezqâni fehum muqmahûn. Vecealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feaghşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunziru men ittebe'ad-zikra ve haşiyerrahmâne bil-gayb. Febeşşirhu bimağfiretin ve ecrin kerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâsuru hattâ zurtumul mekâbir. Kallâ sevfe te'lemûne thumme kallâ sevfe te'lemûn. Kallâ lev te'lemûne ilmel yakîne leteravünnel cehîm. Thumme leteravunnehâ aynel yakîn. Thumme letus'alunne yevmeizin anin na'im. Allahu Ekber. Vel âkıbetu lil muttaqîn ve lâ udvâne illâ alel-zâlimîn. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Ve bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Allahümme zeyyinna bi ziynetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şefaatil Kur'an ve edkhilna cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireti bi hurmetil Kur'anil Kerim. Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale's sıratı nura ve minen nâri sitren ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Senin misafirin olduğumuz şu caminin bahçesinde, müştemilatında oturduk, elimizi açtık, boynumuzu büktük. Senden dua iltica ediyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Okumuş olduğumuz Sure-i Yasin'i, Sure-i Mülk'ü, kısa sureleri, arasında getirdiğimiz tekbirleri, salavat-ı şerifeleri, daha okun, önce okunan Kur'an-ı Kerimleri, tehlilleri, kelime-i tevhidleri, zikirleri, fikirleri, mal kusur kabul makbul eyle ya Rabbi.
Aydın.
Onlardan hasıl olan hayır mesubatı evvelen bizzat, yüce önderimiz, yüce rehberimiz, sevgili peygamberimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mutahhar ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Acizane vasıl eyle ya Rabbi. Onun şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbel alemin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evladının, ezvacının, hulefâ-i raşidîn, eyyme-i müçtehidîn, ulema-i amilin, amilin vesaire enbiyalarına ervahına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Din için, vatan için, bayrak için, ar için, namus için canını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin ve vefat eden gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Mağrip ile meşrik arasında isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlerden Kur'an-ı Kerim bekleyen bir cümle ehli imanın ervahına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu mahallemiz kabristanlığında, civar kabristanlıkta da metfun bulunan cümle müminin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, müştemilatında bulunduğumuz bu cami-i şerifin yapılmasında, bakımında, inşasında, hizmetlerinde, temizliğinde, ayakta durmasında, tamiratında, maddi, manevi etkisi katkısı bulunup da ahirete irtihal eden cümle müminin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, haseten Merhum Recep Ali abimizin ruhunu şad etmek üzere buralara kadar gelmiş olan, hatta bir kısmı güneş altında olmasına rağmen hiç ses çıkarmadan sessizce okunan Kur'an-ı Kerim'i senin nidalarını dinleyen şu cemaatimizden, bizlerden, dostlarımızdan, yaranlarımızdan, ahbaplarımızdan, kardeşlerimizden, anne babalarımızdan, evlatlarımızdan, <coughs> torunlarımızdan, bizlere hak ve hukuku geçenlerden, her ne kadar ahirete irtihal edenlerimiz varsa onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik vasıl ya Rabbi. Ya Rabbi, ya İlahel Alemin, bu cemiyeti tertip eden kardeşlerimizin ahirete irtihal eden her ne kadar akraba talakıtları varsa onların da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik vasıl ya Rabbi. Haseten bu cemiyetin tertip edilmesine vesile olan merhum Recep Ali Kutlu abimizin ruhuna hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Onu ve cümle mevtalarımızın kabirlerini pür nur eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle, günahlarını affeyle, mağfiret eyle. Dünyada yaptıkları salih ve saliha amellerini senin rızan için her ne yapmışlarsa kabirde kendilerine en iyisi yoldaş eyle. Ya Rabbi sen kitabı keriminde buyuruyorsun, Estaizu billah. Yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. O gün kıyamet günü ve kabir aleminde kişiye malı, serveti, evladı, iyali hiçbir fayda vermez. Ancak ibadetleri, itaatleri ile kalbini temizlemesi, kalbi selim ile gelmesi ona fayda verir buyuruyorsun. Ya Rabbi biz elhamdülillah şu anda hayattayız, yaşıyoruz. Bize bu fırsatı bahşeyledin. Bu fırsatı değerlendirmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbi sen şimdiden sonraki hayatımızda hakkıyla sana kul olmaya bizi nasip eyle. Bizleri, çoluk çocuğumuzu namazını kılan, ibadat-ı taat içerisinde olan, harama helala dikkat eden, senin buyruğuna teslim olan mümin ve müminlerden eyle bizi ya Rabbi. Ya Rabbi biz ölülerimize dua ediyoruz. Onların affı mağfireti için dua ediyoruz. Ama onlar için önemli olan senin için yaptıkları, senin için yaptıkları ibadat-ı taatlar. Senin lütfun geniş, ikramın geniş. Yine de biz dua ediyoruz. Ölülerimizi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Af eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Şu andaki hararetli sıcaklar adeta bize cehennemin, cehennemi hatırlatıyor. Cehennemin gölgesinin gölgesi bile olamaz ama yine de biz bu hararetli sıcaklardan irkiyoruz, korkuyoruz. Bize cehennemi artı hatırlatıyor. Bizi Ya Rabbi bitkilerimizi, hayvanatı bu hararetli sıcakların altında daha fazla yakma Ya Rabbi.
Hararetini bizlerden esirge ya Rabbi. Şu meyvelerimizden efendim ya Rabbi. Devam eyle ya Rabbi. Bizi ağır imtihanlarla imtihan etme ya Rabbi. Ahir zamanda yaşıyoruz. Ahir zamanın fitnesi çok. Ahir zamanda imanı muhafaza etmek zor. Ahir zamanda Müslümanca yaşamak zor. Ahir zamanda çoluk çocuğumuza İslami kimlik, İslami kıyafet adı altında yaşatmak zor. Bize yardım et ya Rabbi. Bizi ıslah eyle ya Rabbi. Bize feraset ver ya Rabbi. Bize basiret ver ya Rabbi. Bize kendimize gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Kulluğunda bizleri daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi senin lütfun da hoş, kahrın da hoş. Her ne verirsen bize ya Rabbi sen hakimsin, hikmet sahibisin. Elbette ki bir hikmetin vardır. O hikmeti anlamayı, o hikmetten ders almayı bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, devlet adamlarımıza, askerimize, polisimize hayırlı işlerinde sen her daim yardım eyle. Devletimizin, milletimizin birliğini, beraberliğini daim eyle. Aramıza fitne fesat sokmaya çalışanlara, bize birbirimizi düşürmeye, düşürmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Düşmanların, dahili ve harici düşmanların kurdukları oyunlarını kendi başlarına düçar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Ümmeti Muhammed'den hasta olanlarımıza acil şifalar istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Dertlilerimize devalar istiyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya İlahel Alemin. Cümle geçmişlerimizi rahmetinle muamele eyle. Bizlere hayırlı uzun ömürler nasip eyle. İslam üzere yaşamayı, İslam üzere hayat sürmeyi, sağlık sıhhat içerisinde olmayı ama imanımızla, Kur'an'ımızla vefat etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Uzaktan ve yakından geldiniz, bu cemiyete teşrif ettiniz. Cemiyet sahibi adına, adımıza hepinize hoş geldiniz der. Allah hepinizden razı olsun. Ruhum Recep Ali abimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Elhamdülillahillezî at'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi ta'ami ve lâkilin ni'meti celilullah bereketi halilullah şefaat sana ya Resulallah. Ya Rabbi bizlere vermiş olduğun bütün nimetlerden dolayı sana şükrediyoruz. Bizleri şükredenlerden eyle, nankörlerden eyleme. Ya Rabbi fayda vermeyen elinden, korkmayan kalpten, doymayan gözden, kabul olunmayan duadan sana sığınıyoruz. Senden sıhhat, afiyet ve ahlakın en güzelini istiyoruz. İşlerimize kolaylık, kalplerimize genişlik. Bizleri bu yemeği ikram edenlerin ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi. Geride kalanlara ve kendilerine sağlıklı ve sıhhatli salih amellerle dolu bir ömür nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.